Ben Mehmet Eren, 18 yaşında dükkan sahibi oldum. Öncesinde pandemide başladım 2020'de. Geldi gitti, biraz okul, biraz işti falan filan derken biraz da sevmeye başladım. 2023'te tamamen girdim ve 2 sene içerisinde yani böyle bir dükkan nasip etti Allah, açmaya nasip etti.
Bizleri izleyecek olan izleyicilerimiz veya gelen misafirlerimiz sizlerden tam olarak hangi hizmetleri alabiliyor?
Bizden ilk önce birçok farklı saç kesimlerini alabilirler. Cilt bakımı, ağda, boya, boya hangi türlü, hangi renkte istediğine bağlı. Her türlü boya yapmaya çalışıyoruz aslında. Ama bazıları oluyor ki o kadar çok açma, yıkama, yanmış saçları falan mesela çok zor oluyor onlar. Onlara pek girmiyoruz. Ama cilt bakımı buhar makinemizle, birçok saç tasarımıyla birlikte perma, keratin bunların hepsini işletmemizde uygulamaktayız.
Konum olarak neredeyiz?
Konum olarak Ziya Gökalp'in Yeni Doğan ilçesindeyiz. Karacaali Caddesi, Gülhan Sokak'tayız.
Sizi sizce diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz ne oldu? Bu kadar kısa sürede bu kadar büyük başarılara imza atmak, bu kadar tercih edilen bir kuaför haline gelmek çok zor. Ama siz bunu başardınız. Bu başarının sırrı ne sizce?
Başarının sırrı tamamen özgüven, korkmamak, bütün bunların hepsini göze alarak girmek. Hiçbir şeyden korkmayacaksın. Risk çok önemli bir şey. Ve arkanda annenin, babanın, dostun, her şeyin sağlam olması. Hep onlar beni ayakta tuttu süreçte. Hala da tutmaya devam ediyorlar.
Çok teşekkür ediyorum bizleri de burada ağırlamış olduğunuz için.
Rica ederim, ne demek.